Kıyametin alameti bence bunlar sapıttı. Gök kadar bir İsrail'e neden sessizce baktık? Ölen onca Müslümanın tüm günahı bizlere. Sözde biz bir Müslümanız, seyrederiz sadece. Başbakanım sana sözüm, tabi sen de Müslüman. Neden böyle bekliyoruz, haydi ülkem ayaklan. Biz Allah'ın kırbacıyız, böyle yazar Kur'an'da. Filistin'de uyku yoksa ben yatamam yatakta. Kan kokuyor Gazze bugün, paramparça cesetler. Sütü bitmiş annelerin aç kalıyor bebekler. O Muhammed sevdalısı oy Veysel Karani. Türbesini vurdular da yandı sanki yüreğim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah, Allah'ım sen yardım et. Bizler de Müslümanız, nerede kaldı o ümmet? Ebu Bekir, Osman, Alim haydi kalk da yardım et. Kerbela'da Hüseyin'e su vermeyen kafirler. Şimdi kanla boğarlar da Gazze'yi Yahudiler. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali, yetiş ya Hamza. Sizlere karşı çok